Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. 10. iş kolundaki arkadaşlara bir türlü rahata eremiyor. Devamlı sendika, o sendikadan bu sendikaya dava üstüne dava geliyor arkadaşlar. Maalesef. Yine 10. iş kolunda çalışan 4 kamu işçilerine kötü bir haber geldi. Sabah saatlerinde bunu biz haberleştirdik web sitemiz memurlarahaber.com'da, şimdi de videolaştırıyoruz. Özbüro Sendikası bu sabah saatlerinde kesinleşmiş Yargıtay kararına karar düzeltme dilekçesi verdi arkadaşlar. Karar değişmezse dosyayı Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacaklarını ifade etti. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10. İş Kolu'ndaki sendika en son verdiği kararı Özbüro Sendikası'na sen yetkili değilsin demişti, hatırlarsınız. Sonrasında da Özbüro Sendikası Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağım dedi. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Geçen hafta Anayasa Mahkemesi TESKOP Sendikası yetkili sendika demişti. Buna itiraz ediyor. Yani süreç uzayacak arkadaşlar. Günümüzde karar düzeltme diye bir kanun yolu olmamakla birlikte yapılan işlemin süreci uzatmak dışında sonucu etkisi olmayacağı düşünülmektedir. Bu olay olmasaydı Yargıtay kesinleşme şerhini Çalışma Bakanlığı'na gönderdikten sonra bakanlık yetki tespiti verecekti arkadaşlar. Bakın böyle şurada Yargıtay 9. Hukuk Mahkemesi'ne karar düzeltme dilekçesi sunulmasından ibarettir diyor. Böyle bir açıklama yapmış Özbüro Sendikası arkadaşlar. 10. iş kolunda çalışan işçi arkadaşlara Allah kolaylık versin. Gerçekten durmuyor sendikalar. Normalde Yargıtay son kararını vermişti ve TESKOP Sendikası'na yetkili sendika sensin demişti. Ve bu karar sonrasında da geçen hafta TESKOP Sendikası Gençlik ve Spor Bakanlığı yazı yazmıştı. Bana yetkiyi ver artık, ben Gençlik ve Spor Bakanlığı 10. iş kolunda toplu iş sözleşmesini yapacağım diye Çalışma Bakanlığı yetki tespiti için belgesini istemişti ve şu anda da bu haber geldi arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı sular durulmuyor dediğim gibi bu karar sonrasında karar düzeltme dilekçesi verdi Özbüro Sendikası. Mahkemeden buna bir cevap gelecektir. Muhakkak cevap geldiği anda videolaştıracağız arkadaşlar ve Instagram sayfamızda da paylaşacağız. Videonun altına Instagram sayfamızı bıraktık. Tıklayın, Instagram sayfamızı takip edin. Orada anında story atıyoruz. Kaçırmıyorsunuz arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Ne diyelim arkadaşlar. Allah hepinize kolaylık versin. 10. iş kolunda çalışan işçi arkadaşlar.